Merhaba, bugün seninle güzel, değerli, çok önemli bir konu konuşacağız. Bunu hem erkek hem kadınlar hissetse de genellikle kadınların daha yoğun hissettiği bir duyguyu ele alacağız. Bu duygu nedir? Ben kendimi nasıl daha fazla sevebilirim? Nasıl daha özgüvenli olabilirim? Nasıl daha güçlü olabilirim diye. Şimdi bu konu çok aslında geniş bir konu ama her anlamda yapacağımız ilk şey bütün bunları aşmak için kendimizi kabul etmek. Olduğumuz gibi kabul etmek. Fıtratımız, doğduğumuz versiyonumuz her neyse okey, ben bununla doğdum diyebilmek. Şimdi burada birkaç farklı yerden ele alacağım konuyu. Öncelikle şunu söylemem lazım. Bu farkındalığınızı arttırmak amaçlı. Dünyadaki bütün pazarlama stratejileri seni eksik hissettirmeye yönelik, seni korkutmaya yönelik. Bunu bir sindirelim. Tam da bu sebeple ben asla korku politikası uygulamıyorum yaptığım pazarlamalarda, satış taktiklerinde. Bence doğru olan insan bana her türlü gelir. Nasıldır bu? Mesela güzellik şeylerinde, işte kirpiklerin uzun olsun, işte dudakların dolgun olsun. Ne bileyim ben, belli bir güzellik standardı vardır ki bunlar yani 10 yılda bir değişir. Kardashianlardan önce incecik, bırak 34'ü 32 beden olmak vardı. Şimdi onlarla beraber mümkün olduğu kadar büyük popolar, işte göğüsler, bir kum saati olma versiyonu. Bütün bunlar değişiyor. O yüzden biz burada aslında olay şuna oynuyor. Özgüvensizleştirilip öncelikle sonra bu özgüvensizliğinizi oynuyorlar. Dikkat edin, en azından benim çocukluğumda 80'lerin sonu 90'ların ortasına kadar bütün prensesleri hep erkekler kurtarırdı. Kızlar böyle zayıf, Pamuk Prensesi öyle, Cinderella'sı öyle, Rapunzel'i öyle. Hep bir prens gelir, bir kızı kurtarırdı. Buradaki bilgi bize ne olmuş oluyor, ne aşılanmış oluyor? Seni sadece bir erkek kurtarabilir bulunduğun durumdan, değil mi? Bunun gibi niceleri. İzlediğimiz dizilerde aynı şekilde öyle. Tükettiğimiz işte yayınlar, her neyse bunlar, onlar öyle.
Bu sebeple bunun bir oyun, bilinçaltı oyunu olduğunu ve bununla beraber aslında bize belli şeylerin aşılandığını, sübliminal olarak aşılandığını belirtmem gerekiyor. Sübliminal ne demek? Sen bilmeden sana kodlanan şey. Filmlerde, dizilerde dikkat edin, şey yazar. İşte bu dizide ya da bu filmde işte ürünler, bilmem ne ürünleri kullanılmıştır. Ne demek oluyor? Mesela bir dizi zengin dizisi ise, zenginleri anlatan bir dizi ise orada zenginlerin içtiği şeylere bakarsınız. Onların kullandığı işte ne bileyim porselen takımlarına bakarsınız. Başka işte mesela gençlik dizisi ise gençleri kodlamak, onlarla bir arada olmak için oradaki kullanılan içeceklere bakın, kullanılan telefonlara bakın, kullanılan giysilere bakın. Mesela bunlar bizim dikkat etmediğimiz ama bilinçaltımızın kaydettiği şeyler, gördüğü şeyler. Bu ne demek oluyor o zaman? Hele ki sevdiğimiz bir dizi ise, ha bunlar gençse ben bu gençliği seviyorum, o zaman benim de onlar gibi hissetmem için, onlar gibi olmam için bunları kullanmam lazım. Örneğin. O sebeple her ne tüketiyorsak farkındalığımız yüksek bir şekilde tüketmemiz lazım. Burada verilen mesaj nedir diye bakmamız lazım. Çünkü orada seni kötü hissettiren, seni düşük hissettiren, seni nasıl söylesem olduğundan değersiz hissettiren her ne varsa anında bırak. Anında bırak. Kadınlar özellikle, ama şu an erkekler için de aynısı geçerli. Son bir 5 yıldır daha fazla belki. Hep kadınlar makyajlı olacak, topuklu ayakkabılı olacak, zayıf olacak. Ne bileyim ben, hani her şeyi mükemmel yapmamız bekleniyor. Hem çalışacaksın ama hiç çalışmıyormuş gibi mükemmel anne olacaksın. Onun yanı sıra eşinin mükemmel bir eşi olacaksın. Aşçılığın çok iyi olacak. Temizlik, eve her gün kadın geliyormuş gibi ev tutulacak gibi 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 bir sürü şey. Bazıları kültürden geliyor, bazıları şu anki kapitalizmden geliyor. Yüklenmiş şeyler var. Şu an bu erkeklerde de işte aynı şekilde bakımlı olacak, işte six pack olacak, karın kasları olacak, zayıf olacak, başarılı olacak, bilmem ne arabası kullanması gerekiyor, evi, osu, busu, işi, her şey olacak gibi bir baskı var. Kadınlara yapılanın aynı şekilde değil, çünkü kadınlara bu belki yüzyıllardır yapılıyor.
Hatta şöyle bir bilgi öğrenmiştim. Genel kültür olsun diye paylaşıyorum. Zamanında cadı avı diye Avrupa'da çıkan, geriye giderseniz yalan olmasın 1700'lü yıllar olabilir. Cadı avı gibi bir era, bir zaman, bir dönem vardır. Bu dönem aslında güçlü kadınların, daha doğrusu şöyle, Haçlı savaşlarının olduğu yıllarda herkesin işte eşi, çoluğu, çocuğu, erkek kim varsa askere alıyorlardı. Tabii kadınlar artık hani biri ver, iki ver, üç ver, çoluğu, çocuğu herkes de ölmeye başlıyor. Abisi, babası. Gidenin geri geleceğini garantisi yok. Bu sefer baş kaldırdı. Hayır diyor, ben oğlumu vermeyeceğim ya da hayır ben eşimi vermeyeceğim. Hayır bizim köyümüzden adam götüremezsiniz diye tabiri caizse dik bir şekilde durup sisteme karşı çıktılar. Sisteme karşı çıktıkları zaman da Haçlılar ne olmuş oluyor? İşte ne onların adı? Katolik diyeceğim ama onunla alakası yok. Roma'dakiler. Anladınız siz. Sisteme karşı çıkmış oldukları için bu sefer kadınlara iftira atıp sen cadısın diyerek kadınları yakaladılar, öldürdüler, yaktılar, biçtiler her neyse. Bu şekilde kadınları sindirmeye çalıştılar. Bu daha yani yüzyıllar öncesinden başlıyor kadını güçsüzleştirmek. Kadınların daha bir alt, submissive ne olmuş oluyor? Yani böyle hizmetkar, alttan alan, uysal bir karaktere sokmaya çalışmak. O sebeple de bu sistemin bizi oluşturmaya, oturtmaya çalıştığı kalıbın dışına çıkınca ne olmuş oluyor? Kendimizi kötü hissediyoruz. Kiloluysak, boyumuz kısaysa, ne bileyim ben burnumuz büyükse, saçımız reklamlardaki gördüğümüz kadar gür değilse ki tamamında ek saç oluyor. Hani çıt çıtlar var ya, onların makyajlarını profesyonel makyözler yapıyor. Başka çoğunun zaten ya hazır yiyorlar ya da evde yardımcıları, yemek yapanları var. Yani senin, benim, normal vatandaşın gibi zamanında belki öyle yaşamış olabilirler ama her yere koşturmuyorlar. Çocukları için çoğunun bir yardımcı bakıcısı var. Bu çocukları komple devrediyorlar anlamında söylemiyorum ama bir destekleri var. Yani hem çamaşıra, hem bulaşığa, hem yemeğe, hem çocuğa, hem işe, hem eve yetişme gibi bir zorunlulukları yok.
Burada yine bir antiparantez açmak istiyorum. Yardım almanın hiçbir türlü, hiçbir türlü kötü yanı yok. Yardım almak çok iyidir. Yardım istemek zayıflık değildir. Yardım istemek tam tersi bir güç gösterisidir. Ben sınırlarımı biliyorum. Bu sınırların dışına ben çıkmak istemiyorum da diyebilirsin, çıkamıyorum da diyebilirsin. Bu konuda bana yardımcı olun diyor. Ben mesela kendime her zaman söylemişimdir. Mutfağı çok severim. Ama söz konusu temizlik olduğu zaman içimden gelmez. Yapamıyorum değil, yaparım. Alasını da yaparım. Ama istemiyorum. Bu işi bile isteye, seve seve yapanlar varken, hele ki bir de ekonomik olarak bir insana yardımcı olabiliyorsam neden destek olmayayım? Neden yardım etmesin bana? Neden ben yardım almayayım? Neden ben kendimi yıpratayım? Yıpratmaktan kastım temizlik yapıyorum, yıpranıyorum değil. Ona, buna, şuna, hepsine koşmaya çalışarak yıpratayım. Bu sebeple kendimizi sevmek, kendimizi görmek, kendimizi güçlü hissetmek, özgüvenimiz tam anlamıyla kim olduğunu bilmekten yola çıkıyor. Kasım ayında inşallah kuantumun anahtarını satışa açtığım zaman orada bir haftamızı komple bir bölüm var. 4-5 video. Sen kimsin? Oradan başlıyoruz. Sen kimsin? Kim olduğunu bilmen lazım ki ona uygun olarak evet ben buyum, ben bunu yapabilirim. Ya da yok abi bu benim uzmanlık alanım değil. Ben şunları şunları biliyorum. Bu konuda yeterli değilim, yeterli bilgim yok, yeterli tecrübem yok deyip sınırlarımızı çizebilmemiz önemli. Kendini bilmek bir yandan da kendini kabul etmekten geçiyor. Yani kabul edebilmenle alakalı. İşte kuantumun anahtarında Human Design denen bir yenice diyelim sistem anlatıyorum. Orada seni anlatıyorum. Birçok kişi orada işte şunu söylüyor. Aa diyor, ben bunu hani dengesizlik olarak kabul ederim. Bu benim normalim miymiş? Oh ya, şu an çok rahatladım. Bu bensem hani bunu kabul edebilmek. İşte kendini sevmenin tam anlamıyla özü oradan geçiyor. Kendini kabul edebilmek. Çünkü biz küçükken annemiz babamız ki biz aynalarını %100 çocuğumuza yapıyoruz. Ama az ama çok. Bizim onların istediği gibi bir şekle girmemiz istendi.
Onların istediği gibi davranılmamız istendi. Her neyse bu. Kimisi için aktif olmaktır, kimisi için başarılı olmaktır, kimisi için sessiz olmaktır, kimisinin ne bileyim düzenli olmasıdır, evi temizlemesidir, her neyse bunlar. Kimi belki yok sayılmıştır. Kimi belki ailenin göz bebeğidir. Her neyse küçükken yaşatıldıklarımız, küçükken bizden beklenilenler, biz bunları sevgiyle bağlaştırdık. Ben böyle olursam sevgiye layık bir insan oluyorum. Beynimiz bizim bilinçaltında bunu kodluyor. O yüzden bu kodlamayı ki yani nasıl diyeyim, kemiklerimizin iliklerine <laughs> kadar inmiş bu kodlama. Çünkü çocukluktan beri düzenli olarak teyze anne tekrar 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 maruz kaldığımız bir durum olduğu için bunu da kökten değiştirebilmek için öncelikle bunu kabul etmemiz lazım. Yani ben kimim? Ben gerçekten bu insan mıyım? Ben bu insan olmak istiyor muyum? Bu insan değilsen şayet ve değiştirmek, yani olduğun gibi olmak istiyorsan tamam. Ben bu kişi olabiliyorum ya da olamıyorum, her neyse. Mesela örnek veriyorum, başarılı olunca sevgi görüyorsan hep başarılı olmayla alakalı takıntıların vardır ama bir yandan da korkuların vardır. Çünkü neden? Başarısız olursan sevgiye layık olmadığını düşünürsün. Ama sen bu kodlamayı ben elimden geleni yaptıma değiştirirsen ve ben benim yapabildiğim kadarıyla okeyim, tamamım diyebildiğim noktada bu düşünceyi değiştirebildiğin zaman işte o zaman kendini kabul etmeye başlıyorsun. Orada kendini kabul etmeye başlıyorsun ya, bak yapabildiğim kadarıyla ben okeyim. Her şeye koşmak zorunda değilim. İnsanlar beni ben olduğum için sevsin. Onların olmasını istediğim insan için değil. Bunlar sanki olumlama gibi söylüyorum ama bunlar düşünce kalıplarıdır. Herkesten önce sen seni sevmelisin. Sen seni olduğun gibi sevmezsen zaten insanlar enerji konuşur ya, sendeki o eksikliği görür. Kimi bunu manipüle eder, kimi farkında olmadan kullanır. Kimi o düğmeyi tetikler, kimisi onu üstünü örtmeye çalışır. Hani insanların niyetine ve fıtratlarına göre değişir bu. Kimi de senin eksikliğin bir başkasının eksiklikleriyle birbirini tamamlar. Çok güzel bir uyum olur. Ama yine, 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 yine özgüven, kendini güvende hissetmek, kendini sevmek, bunların tamamının ilk etabı. Tekrar etmiş olurum ama tekrar iyidir beyin için, bilinçaltı için. Kendini olduğun gibi kabul etmekten geçiyor.
Şimdi gel sana bu soruları soralım. Şunları düşün. 1. Sence sen her türlü sıfattan seni sıyırsak, örnek veriyorum annelik, işinle alakalı, kazandığın kazançla alakalı her şey, başarıların, ne geliyorsa aklına, et kemik olarak seni bırakacak olsak, bedeninde, en başında oradan da başlayabiliriz. Memnun musun? Mutlu musun? Kendini olduğun gibi çatlaklarınla, işte ne bileyim ben, kilolarınla, zayıflığınla, boyunla, ellerin ayaklarının büyüklüğüyle, küçüklüğüyle, her şeyiyle et ve kemik olduğun versiyonunda mutlu musun? Memnun musun? Seviyor musun? Bunu olduğun gibi kabul edebiliyor musun? İkinci soruya geçelim. Küçükken kimin sevgisine daha çok muhtaçtın, açtın? Kimin sevgisinin onayını istedin, aradın? Annen mi, baban mı? Herkes zaten diye böyle cevap veriyordur. Bu otomatik bir cevaptır. Peki bu kişi, annen ya da baban, ne zaman sana aferin yavrum, iyi yaptın, güzel dedikleri anlar ne zamanlar? Kim olmak zorunda oldun ki anne ya da babanın sevgisini, artık o sevgi olarak gördüğün her neyse sana sevgi gösterdiler. Kim olmak zorunda kaldın? Onu bir düşün. Üçüncüsü de ben bu kişi olmak, her kim olmaya çalışmışsan, olmuşsan, belki beceriyorsundur, belki beceremiyorsundur. Bu kişi olmak ya da olmamak istiyor musun? Ya da istemiyor musun? Bu gerçekten sen misin? Bu kişi olmak için harcadığın enerji, zaman, mentalite, yani mental güçten bahsediyorum, harcadığın enerjiden. Değer mi? Yoksa değmez mi? Acaba bu kişiyi olmaya çalışırken kaçırdığın başka şeyler var mı? Kendinde görmediğin yetenekler, güçler, yatkınlıklar. Bir şeylerin peşinden koşarken acaba hayatı kaçırıyor musun? Hedeflerin hayatında, bu dört güzel bir soru. Hayatındaki koyduğun hedefler senin hedeflerin mi? Yoksa anneni babanı ya da her kimse bu tatmin etmeye çalıştığın insan, onların hedefleri mi? Yani onlar için mi bunların peşinde koşuyorsun?
Beşinci soru da şu olsun. Kendini, ki bu yine diğer soruların içerisinde cevabını vermiştir ama kendini olduğun gibi, tam anlamıyla olduğun gibi sevmek için neye ihtiyacın var? Neden sen kendin bir üçüncü kişi olmadan, hayatında bir başkası olmadan, bir başarı gelmeden, bir işte ne bileyim kazanç gelmeden, her neyse kendin olduğun gibi şu anki halini kabul edemiyorsun? Kuantumla alakalı bir antiparantez açayım burada. Şimdiki halini kabul edemeyen, hayallerine ulaşmaya çalıştığı yer abes duracaktır, emanet duracaktır. Hani bir başkasının kıyafetini giyiyormuşsun gibi üstüne oturmayacaktır. O yüzden bugüne, şimdiye, içimize bakmamız lazım. Ne gerekiyor kendini sevmen için? Kendini güçlü görmek için. Kendini olduğun gibi kabul etmek için. Neyin eksik? Bazı bu sorduğum sorular çok ağır, farkındayım. Çok derin, bunun da farkındayım. Hani belki kendi kendine ulaşamayacağın bir derinliktedir. Öyleyse seve seve danışmanlık yardım etmek isterim. Bilinçaltına beraber inmek isterim. Fakat çocukluğuna inmek, kendini nasıl kodlandığını görmek, bunu anlamak, hele ki çocukların varsa çok değerli. Bu bilgi çok değerli. Çünkü aldığın kodları direkt hop kendi çocuklarına aktarıyorsun. Ben çocuklarımı nasıl kodluyorum? Bunu görebilmek. Yani hem içindeki çocuk hem hayatındaki çocuğun nasıl kodlandığını anlamak, bunları değiştirmek için. Atalarından gelen kodlamaları şifalandırmak, anneyle babanla arandaki ilişkiyi şifalandırmak, türlü türlü, türlü türlü teknikleri içinde bulunduran içindeki ve hayatımdaki çocuk kursunu tavsiye ederim. Birçok kişiyi şifalandırdı. Birçok kişinin önünü açtı. Birçok kişinin vay be, bu benim kodlamam gerçekten böyle mi kodlanmışım? Hiç farkında değilim dediği bir sürü farkındalık kazandırdı. Linkini aşağı bırakıyorum. İstersen seve seve eğitime dahil olabilir. Kayıtlı bir eğitim almanla beraber anında erişime sahipsin. Takip etmiyorsan beni Instagram'da takip et. Varsa soruların DM'den ya da aşağıdaki yorumlardan sorabilirsin. Öptüm. Bay bay.